Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bunu oynuyoruz, tekrardan devam ediyoruz.
Robbery Bob'da Robbery Bob'da dört bölüm kaldı oğlum. Yalnız sonuncu on beşinci bölümü çok merak ediyorum ben. Bakalım bir videoda bitirebilecek miyiz burayı?
Ben de.
Hadi başlayalım sen.
Tamam. Oh, tamam. Burada bitirmiştik videoyu değil mi?
Evet.
Hay. Ne varmış?
Neredeymiş bir baksana o. Uzakta. Oo tamam gidebilir.
Şurada.
Aa gidemezsin. Saklanacak bir yer var mıydı orada?
Burada da yok. Bir bakak tekrar.
Geliyor oğlum.
Şurada saklanacak yer yok. Heh.
Nereye gitti? Aa şu odaya girmiş. Şurada saklanacak bir yer var.
Tamam gel. Nerede?
Hadi şunun arkasından git. Git hemen şuraya saklanmaya çalışalım bakalım. Aha kamera geliyor. Tamam.
Ya bu ne ya?
Oğlum. Hep ilk oynarken böyle oluyor.
Yakalandım.
Tamam gitme, yakalan artık. Nereye gidiyorsun? Orada da yakalandın. Oğlum polise yakalan da artık bitsin.
Döv. Tamam dövsün diye gittim oradaki şeye.
İşkence çektiriyorsun bize. Tamam.
Bu bölüm zormuş.
Ya bu bölümü nasıl şey yapacağız?
Orada kal.
O zaman buradakini bekleyelim bir bu tarafa. Ha, peşinden git bakalım.
Kamera.
Tamam.
Şuraya gideceğiz.
Ha.
Şunu alıp ışınlanacağız.
E, or ha orada oda varmış.
Bir dakika dur bakalım.
Nereye ışınlıyor?
Şuraya.
Tamam. Aa, anahtar da orada.
Şuradan da anahtar alacağız. Sonra buradan da gideceğiz.
Evet, orada oda var. Biz yanlış yerden dolaşmışız o zaman. Aa, dikkat et.
Aldım.
Dikkat et.
<gasps>
Dikkat et diyorum deminden beri.
Dibine değdi.
Oğlum dikkat et diyorum, sen hala şeyin üzerine gidiyorsun ya.
Beni bulamazsın değil mi? Şu nerede bakalım. Gel. Sen gir şuraya. Gitmeye başla.
Hı, git.
Ha, şey al. Bunu alacağım.
Heh, o odada şey var bak.
Şuradan gizlenip. Ha, tıpış dedi. Bunun elinde el, kırmızı eldiven varmış ya. Ben ben hiç bil, gö görmemiştim.
Şimdi buradan şu odada ne var? O odayı görmedik hiç.
Hiçbir şey gözükmüyor ki gidince.
Ha, giremiyorsun da değil mi?
Hı hı. Girince hiçbir şey gözükmüyor ki ağaçta.
İşte girebiliyor musun?
Onu bilmiyorum.
Denedin mi az önce? Ben giremiyorsun diye şey yaptım. Tamam bak orada saklanacak yer var. Da adam gidiyor oğlum. Niye saklanıyorsun ki?
Ondan sonra şurada kaçış yeri var. Ödül de şurada.
Şu burada kap kır, ee,
Oraya gitmek için Onun şuraya gitmesi lazım.
Oraya gitmek için buradan şuraya geleceksin. Bu kapıdan geri çıkacaksın. Ondan sonra o kapıdan geçeceksin.
Şuraya gideceğim. Şuradan oraya gideceğim. Bir dakika bakalım. Gidiyor da kamera.
Tamam.
Oranın kamerası. Ay saklan. Tamam. Son anda değil mi?
Evet. Tamam, gidebilirsin. Bek.
Şurayı merak ettim ha, tamam.
Oğlum ışı şeyi kapatman gerekiyor ya, bekle. Şey geliyor çünkü. O gelsin geri gitsin.
Şuradan görmez mi?
Buradakine de bakalım. Ha, uzaktaymış bu da. Şu hadi dön git. Tamam, şimdi gidebilirsin. Dikkat et, kameralar var orada.
E, kameradan gidemem ki.
Şimdi gir. Allah Allah.
Kamera var her yerde.
O zaman oraya şeyle gireceksin oğlum. Hadi git. Tamam, kapatabildin.
Neyi?
Şeyi kapattın ya.
Alarmı.
Alarmı kapattın. Bence o zaman oraya şeyle girecektin.
Ha, kırmızıyla mavi. Kırmızı şeyi var baba, bak şimdi. Kırmızı şey vardı orada, neyse.
He, tamam.
Gitmiş. Şunu alıp oraya girmemiz lazım. Açmışım.
Tamam, kapattık işte. Şimdi şu odaya gireceksin. Bak burada sadece sarı şey geliyor.
Onu
Bence onu al, rahat rahat oraya kadar git de.
tamam.
Şuradan şeyi alacaksın. Şuradan o e, adamı alacaksın.
Alacağım.
Ondan sonra rahat rahat git oğlum.
Evet.
Tamam.
Onu alırken döneceğiz sadece. Yoksa onlara deyince bir şey olmuyor ki böyle olunca.
Hı hı. Bak orayı kapatırken de bunu alıp gitmemiz gerekiyormuş.
Evet. Biz hiç düşünmedik.
Hı hı. Ya şu, şu odayı mer- çok merak ediyorum. Bir şey yok muymuş orada harbiden de?
Yok.
Tamam, şu odaya gidiyorsun oğlum.
Ha, doğru. Geçelim şu an. Ha, şimdi kırmızıyı kapattık değil mi?
Hah, o sarı sarı la- aynen sarı lazeri bekle. Tamam, tamamladık. Şimdi çıkış. Ha, orada da mı çıkış varmış?
Orada da burada da. Aa, sadece bu. Öbürüne gitmek lazım.
Tamam, şuradan peşinden git. Hemen bekle şu lazeri. O, aa, ondan sonra o adam.
O var. Bu geliyor.
Tamam, git git. Oraya git. Çağır şeyi.
Çabuk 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 gel çabuk.
Gelir hemen zaten. O adam gelmeden.
Heh, tamam.
Polise lazere yakalan.
Dıt dıt dıt.
Aa, süreyi de yapamamışız.
Evet.
Tamam, sona yaklaştık. Olsun.
Son iki bölüm kaldı bundan so bunu saymazsak.
Bu neredeymiş? Böyleyken süre sayıyor mu?
Büyükten bir bak. Evet.
Bakalım. Şuralar var.
Mecbur karşı odaya gireceksin.
Şuraya da gitmemiz lazım.
Işıklar hiç kapanmıyor. Lazerler. Şu, ah, şu var. Tamam, sarı kapandı. Sona kadar git. Sona kadar. Sona kadar. Sona kadar oğlum.
Şuraya... Ha, tamam.
Sona kadar. He, yo.
O, o var ya, şuraya gidecektim. Bak orada bir şey yok. Oraya gideceğim. Orada da al, alınacak şey var ayrıca. Sadece bu varmış. Oraya gitmek için anahtar.
Şuranın anahtarı yok. Ama şura
Şuraya gidebiliyoruz. Anahtar şurada.
<clears throat> ışığı da kapatabiliyorum bak orada.
Evet.
Bence oraya gir. Ama şeye dikkat et. Bekle. Hı.
Saklandım. Kamera gidecek, öbür yerden çıkacağız.
Hmm, kamera tamamen oraya gitsin. Öyle girelim içeriye. Geç. Çık.
Ya!
Ya nereden çıktın sen?
Ya ama şöyle gidiyorum. Gitmiyor ki.
O seni orada görür.
Nasıl?
Ya yine polise gözüktün. Oğlum bu taraftan çık, bu taraftan.
Bak yapıyorum.
Yukarıdan çıkamazsın oğlum, bu taraftan çıkacaksın. Bak böyle çıkacaktın.
Tamam. İyi, bu bölümü tekrar alacağım o zaman.
Tamam, tekrar edelim burayı.
Şimdi anladım dediğini. Anlamıyordum ki.
O taraftan çıkıyorsun ya da yukarıdan çıkmaya çalışıyorsun. Yukarıda duvar var oğlum. Duvardan çıkamazsın.
Hmm, şuraya, şuraya gidecektim, doğru. Neyse ben şunu alayım hemen. Aldım. Aldım dım dım dım.
Annen açsın. Annen açsın.
Şuraya gidelim. Alayım. Aldım. Arkadaşlar şimdi bunu da almamız gerek ama kamera git gitmesi lazım.
Şimdi bekle. Bak. Bunun, burada ok işareti var.
Hı hı.
Oradan çıkacaksın. Tamam.
Hı hı.
Bekle. Şimdi. Oğlum duvara gitme.
Yanlışlıkla duvara basıyorum ben. Alabiliyor muyum şunu duvar varken? Yok. Şuraya gitmesini bekleyeceğiz.
Şurada mavi şey var. Ona da basacaksın. Bekle, orada saklan.
Onun gitmesini bekleyeceğiz.
Heh. Şurada alacak şey var. O orada da varmış. Koşarak git. Duymuyor zaten o. Koşarak git.
Tapış dede ya. Doğru ya. Bir dakika, oradan gidecek yer varmış ama kırmızı kapatmadık ki biz. Ee, şunu bekleyeceğiz şimdi yarım saat.
Bekle.
Şuradan da geçeceğiz arkadaşlar. Bip bip. Bip bip.
Video çekiyoruz. Ne oldu? Ne oldu?
Tamam. Şimdi şuraya gitmenin yolu şuradan gideceğiz.
beş dakika bekle.
Şuraya gideceğiz. Ama onlar koruyorsa şuraya gidersek. Oradan mavi şey var. Maviyi kapattık mı? Oraya gideceğiz. Buldum nereye gideceğimizi baba.
Tamam.
O anahtar için.
Orada lazerler gel- Ha gerçi ha, maviyi kapattın sen. Sarı duruyor şimdi.
Evet, maviyi kapattık. Bir de yeşili değil mi? Şurası var.
Şurada
Anahtar anahtar. Ayrıca şunlar da var ya.
e,
Orada kamera var. Sarıyı kapatacağız.
burada <laughs> sarı da gitti.
Şuraya bakayım. Hı. Ha, buradan gideceğiz. Şunu alacağız. Sarı açılıyor.
Tamam. Tamam hadi. O zaman hızlıca.
Oo, kırmızıyı.
Kırmızıyı da oradan kapatıyormuşsun.
Yeşil açıktı değil mi? Kapatamıyorduk.
Hani
Kapatmıştık.
oğlum kırmızıyı kapatmaya gitsene.
Sarı.
Oğlum sarıyı da kapattın.
Ha, doğru. Çıkış neredeymiş?
Orada.
Şurada da şey.
E şu odalar.
Şunu alıp gitmemiz lazım. Onları. Sarıyı kapat. Biri geldi. Kim geldi lan ona?
Kimse gelmedi. Hadi hadi.
Ama asansör şeyi. Şuraya gideceğiz şimdi.
Kapı sesleri falan geliyor ya.
Çağıracağız. Hı hı.
Hadi şimdi karşıya gidelim.
Çık.
Ha bitti, çıkıyoruz değil mi?
Hı. Ha, bu değişik oldu bunun kaçışı.
Ha. Çok korkuttu beni.
Cancel.
Hadi devam et bakalım. Son iki bölüm.
Sonuncu bölüm.
Sonuncu bölüm değil.
Ha, sonuncu bölüm sandım bir an.
on dört. Bundan sonra
Bun ee, boş. Boş bir yer.
kamera var orada.
Burada.
Bak kamera geliyor oğlum oraya.
Buraya gelmiyor. Ben şu bizim olduğumuz odada sandım bir an.
O gitsin. Çık, nereye gideceğiz ondan sonra?
Şuraya. Zaten şuradan geldik biz.
Hı, orada şey var.
Ses kaydı ne için?
Kimi çağıracağız?
Şu. Onu yapana kadar çok olur. Neyse biz şimdilik onu almaya şu kırmızıyı kapatacağım. Saklanma yeri varmış.
Evet.
Bak. Ha, şuraya bakıyor. O zaman hemen yapıp saklanmamız lazım.
Aynen. Işık şeyleri hiç kaçırmayacağım. Şuraya gelince oradan basabiliyor musun? Hadi hadi bas artık, bas. Bekle.
Şimdi saklanalım.
Saklan.
Kim gelecek bakalım.
Şu.
Ha, o geliyor. O zaman biz onunla.
Karateci sanki bu.
Hadi hadi geç. Hızlı gitsen oğlum. E, o mavi ne kapanmadı? Aa, iki tane lazer.
Kapan. Işınlayıcı.
Şey, lazer nereden çıktı? Aynen ışınlayıcı.
Işınlayıcı.
Nereye ışınlayacak bunlar? Şurada bir gir bakalım. Nereye ışın? O ona ışınlıyormuş. Aynen öyle oldu.
Ne? Bu da buna öbürüne ışınlıyor.
Tamam, süreyi kaçırmayalım oğlum.
Şurada kaçış anahtar nerede o zaman?
Şu odaya giremiyor musun?
Girebiliyor.
Bak yeşil şeyi kapatabiliyorsun oğlum.
Ana. Şurada mı?
Oğlum bak burada.
O mavi değil mi?
Oğlum o odaya girsene.
Tamam. Orayı biliyoruz. Gördüm.
Bekle şimdi.
Maviymiş baba.
Tamam. Karanlık. Öyle gördüm ben.
Karanlık ya. Gözük tam gözükmüyor.
Bekle gitme.
Değil mi?
Aynen. Şey olunca koşarak git.
Girmediğimiz odalara bakınca. Ya.
Şimdi geri yukarı gideceğiz. O adam şey yapmasın.
Maviyi kapattık. O nereye ışınlayacak acaba?
Hmm, deneyelim. Nereye geldik? Ha, oha, farklı bir binaya geldik.
Anahtar.
Anahtar buradaymış. Aa, şey de sandık da oradaymış.
Aldım. Nasıl yapacağız?
Da onu çalıştırırsan bir o tarafa gitsen gidemiyor mu?
Şu için. Ama nereye saklanacağız ki?
Işınlanıp gideceksin. Yani bir dakika, şuradan geçemiyor muyuz ya?
Gideyim. Geçebiliyoruz da şu var. Ondan sonra <gasps> eyvah. Ben bittim. Işından git.
Da büyük şeyden bir bakalım.
Bak baba şunu gidiyor diyeceğim.
Yönünü döndü sadece. Şey geldi oraya.
Ne? Ee, şu dede geldi.
Aynen. Bence anahtar aldık ya. Şuraya girip Allah.
Aynen yaparız baba. Yapayım, anladım, biliyorum o odayı zaten.
Tamam.
Yanımızda.
O odaya bir girelim bakalım.
Zaten bitmiş ki.
Hmm.
Hepsini yapmışız, biz neye bakıyoruz?
<laughs> Fark etmesin. Şimdi finaldeyiz.
Sonuncu. Bundan sonra diğer bölüme geçiyorum. İnşallah yapabilirim.
Bence finali bir sonraki videoda oynayalım oğlum. Hiç şey yapmayalım.
Tamam.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Yani